Aradığımız kişi öncelikle ne istediğini bilen, ne aradığını bilen, kendini iyi tanımış olması gerekiyor. Bu çok önemli. Aslında kendine daha üniversiteye girdiği tarihte, belki çok erken ama bir sene sonra, bir buçuk sene sonra yavaş yavaş ne beklediğini, hayatta ne yapmak istediğini, nereye gitmek istediğini şuraya sokabilirse, kendini de ona göre şartlandırırsa aslında aradığımız adamlar onlar. Kararını çok daha önceden vermiş. Sadece iş işim olsun diye iş başvurusu yapmayan, ben bu mesleği yapmak istiyorum diye kendini yetiştirmiş insanları arıyorum ben. Ondan sonrasında bana bırakacak. Ondan sonra ben onu alacağım, donatacağım, yetiştireceğim. Tam teşekallı böyle dört dörtlük adam yapacağız. Bizim aradığımız aslında o. Örnek vereyim. Denetim şirketine geliyor arkadaşlar. Denetim şirketine başvuruyor. Tabii ki biraz hazırlık yapıyorlar. Denetim nedir? Ne yapar? İşte ne işe yarar? Veya danışmanlık sektöründe. Ya biraz araştırmaları lazım. Bu meslek nedir? Bu mesleğin artıları nedir? Eksileri nedir? Ben bu mesleğe nasıl katma değer sağlayabilirim? Ne katabilirim? Beni değil de niye onu seçecekler? Veyahut da onu değil de niye beni seçsinler sorularına toplantıya gelmeden, görüşmeye gelmeden önce cevap veriyor olması lazım. Çünkü hazırlanıyor. Bir değer veriyor, bir önem veriyor. Saygı duruyor. Saygı duymadan başarı beklenemez. Sonuçta çocukların hepsi geliyor aynı şeyi söylüyor. Ben E Y'yi çok istiyorum. Niye istiyorsun? Ne? E ben işte denetçi olmak istiyorum. Peki hayatında hiç denetim raporu gördün mü? Üniversite bitirmişsin dört sene. dört sene işletme, ekonomi vesaire okumuşsun. Şimdi merak edip bir denetim raporu gördün mü? Real, gerçek. Yok. O zaman yani nasıl denetim istiyorsun? Ne verdiğimizi, ne çıkardığımızı bilmiyorsun. Ama denetim istiyorsun. Yani biraz hazırlanmak lazım. Ee, istemek lazım. Sevmek lazım. Başarılı olabilmek. Gerçekten ben bu mesleği seveceğine ve bu mesleği layıkıyla yapacağına ve bunun için de kendini hazırlamış insanları arıyorum. Bizim işe gelirken en çok sorduğum şey bu. Bu bir. İkincisi, ne dedim? Bizim en önemli özelliklerimiz müşteri. Müşteri bacağının kuvvetli olabilmesi için de ağzın laf yapıyor olması lazım. Girişken olması lazım. Yani üniversite sınavlarını Türkiye birincisi de olsa, kendini iyi tanıtamıyorsa, karşı tarafla o sıcaklığı hissettiremiyorsa da olmuyor. Çünkü biz makine değiliz, biz insanız. İnsani bir iş yapıyoruz ve aradığımız kişide de insani becerilerin önde olması gerekir diye düşünüyoruz. Ben ilk basit bir soru soruyorum. İlk kez paranı ne zaman, kendi paranı ne zaman kazandın?
Yani üniversiteyi de bitirmiş, yani arada staj yapmış olabilir. Yani onu zaten zorunlu olarak üniversitelerde staj yapmalarını istiyor şirk-, çocuklardan, arkadaşlardan ama kimse seni zorlamadan, kimse sana çalış demeden, kendi isteğinle, kendi çabanla ilk kez kendi paranı ne zaman kazandın?